Doğan Yılmaz ekibi odanın bu noktaya gelmesinde, meslek odasının yapılanmasında, kurulumunda, önümüzdeki günlere de en önemli zemini hazırlayacak bir ekiptir. Çünkü odanın kurumsal yapısı, odanın tefrişi, odanın yapmış olduğu çalışmalar, Bursa'daki, Türkiye'deki yeri Doğan Yılmaz ve ekibi tarafından temelleri atılmış bir kurumdur. Şimdi Doğan Yılmaz ekibinin görev yaptığı dönem pandeminin yaşandığı ve odanın ekonomik zorluklarla karşı karşıya kaldığı bir dönemdi ve o dönemde meslektaşlara birebir destekler ile odanın ekonomik durumunu, en önemli faaliyetlerini yine kontrol ederek, geliştirerek dönemini tamamladı. Ancak bu üç yıllık dönem odanın gelecek planları anlamında yeterli değildi. O sebeple tekrar Doğan Yılmaz ekibinin bu değişimi devam ettirmesi gerekiyor. Kesinlikle herkesi kucaklar. Meslek örgütü en tecrübeli kişiden mesleğe yeni giren kişilere kadar bir arada bulunulduğu, birlikte üretildiği önemli bir kurumdur. Bu meslek Türkiye ekonomisine, Türkiye'nin geleceğine gerçekten önemli raporlar sunuyorlar. Ancak bu mesleğin son dönemde gelmiş olduğu nokta, özellikle enflasyon muhasebesi uygulamalarıyla meslektaşların en zorlandığı, en çok üzüldüğü ve yapılan çalışmaların bir anda heba edildiği bir dönem yaşıyoruz. Bu da bizi moral motivasyon olarak etkiliyor. Ancak genç arkadaşlarımız bu travmayı çok kolay atlatabilirler. Biz de bu travmanın atlatılması yönünde beraber çalışacağız. Genç arkadaşlarımıza yardımcı olacağız, destek olacağız.